Aa, aa, anneciğim çarparsın. Anneciğim geri geri gitme anneciğim. Dur. Geriye mi taktın sen onu? Şuna mı bastın oğlum? Bak böyle basarsan geri gidersin. Burada dursun, böyle öne gidiyorsun, tamam mı? Heh, önüne bak annem. Önüne bak. Alparslan önüne bak. Önüne bak anneciğim.
Bana bak, bana bak. Onur bana bak.
Aferin oğluşuma.
Aldı topu. Kaçıyor. Kaçma lan.
Korkma anneciğim, küçücük yavru köpek. Hani sen köpekleri seviyordun. Bak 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 bak. Nasıl güreşiyorlar anneciğim. Babanla sen gibi aynı bak. Bak oyun oynuyorlar, gördün mü? Yapmaz anneciğim, hadi bak trafiği tıkama.